İyi güzel yedik. Karnımız da doydu. Cheddar kokusu geliyor ağzımızdan.
Ses görüntü kameraya gidiyor mu?
Ne?
Ses görüntü kayda gidiyor mu?
Evet. Yok gitmiyor kanka. Oğlum burada nerede peron var amına koyayım?
İleride dümdüz devam et.
He oğlum tamam lan. Neresi olduğunu biliyorum amına. Ben zaten oradan eve geri döneceğim.
Evet. Oradan bineceğim otobüse. Benim evin alt sokağına kadar in alt sokağına.
Dönüş yok oğlum orada. Orada dönüş yok oğlum.
Aynen. Oraya otobüsten nasıl gideceğim? Neyse şurada bir yerde bırakırsın. Ben hiç otobüs MBC.
Oğlum oğlum ananı sikeyim, bu nasıl bir yol?
Burası biraz sıkıntı.
Sen burada atla dayı.
Aynen.
Dur bekle. Sağdan at.
Çok teşekkür ettim.
Heh, şu şeyi kapatsana. Ayaklıkları kapatsana. Onu da kapat. Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar.
Dayı kendine dikkat et.
Sen de.
Ananı sikeyim, ne kadar kalabalık lan. <laughs> Nereler bilmem neler
Abi
Aslında çıkış noktası birazcık da şöyle. Rospa falan birine, ya ben kafamda olmayan bir adama hakaret ettiğimi düşünüyorum. O adam var. Ne bileyim abi ben o adamın var olduğunu.
Bir tanesi burada mesela.
<laughs>
Hayırdır birader?
Oğlan gelir.
Geçmişsin diyor. Lan ne ara geçmiş amına. Basayım mı tuşa? Dur bekle.
Ne?
Ananı sikeyim kaldım.
Kaldın mı?
Tamam kalmadı kalmadı. Çıktım. Bir an dedim kaldım.
Tam onu diyecektim var ya, kapanmıştır kesin. Şeye gidelim. Caddenin üstüne gidelim, orada açık yer vardır. Abi full.
Ne kadar daha?
Full.
Yeterli mi abi yoksa yukarıya kadar götüreyim mi bunu?
İyi iyi ya.
İyi mi?
Aynen kafi.
Kesin ya.
Eyvallah.
Vardı ne bileyim lan, Popeyes daha iyiydi lan.
Ne? Ne dediğini söyle.
Popeyes.
Dayı.
Gelirken çekti mi? Gelirken çekti mi diyor?
Hadi hadi yürü. Ben her zaman çekiyorum ki.
Onu gördüm harbiden.
Burada hep ya.
Çok benziyordu.
Çocuk vardı yanında.
Çok benziyordu.
Çocuk vardı yanında. Hırs vardı ya.
Elinde şey var.
O
Oturuyor.
bizim köylü. Ben de gördüm. Ben de çek.
Çok benziyordu. Ben de tuvalette gördüm.
Genel çevirmede ne işi var onun?
Baygaları izlediniz mi?
Ben de anlamadım. Aşırı benziyordu ama. Bir kopyasıydı.
Çekiyorum çekiyorum.
Değildir kanka.
Kanka olabilir ya, niye olmasın?
Çok benziyordu.
O posta.
Ben de ona benzerim.
Bu kadar mı? Muhabbet bu mu?
Ha?
Podcast yapın tutar bence.
Hiçbir şey duymuyorum.
Abi çok zor ya. Ya şimdi var ya, Kayseri sporlu olmak vardı. Aynen ya. Desene oğlum. Bu saatte olmaz.
Saatte olmaz orospu çocuğu diyor.
Ulan ben de seni çok istiyorum.
Kadınlar da mesela evlenince alabiliyor.
Önceden oturup oyun konuşuyorduk, şimdi oturup iş konuşuyoruz.
Abi oyun konuşunca laf et.
Aferin. Önceden diyorum oturup oyun konuşuyorduk, şimdi iş konuşuyoruz.
Oyun konuşunca laf et.
Büyüdük ya. Vallahi büyüdük.
C1'in ayarını sen mi değiştirdin?
<laughs> Kanka öyle gözükmez. Ver bakayım deneyeyim, ben içtim biraz.
Benim
Al abi. Aha.
Kanka gözükmüyor ki am.
fabrikada bana özel sırf yeniden bir mağaza açılmış gibi düşün. Mağaza içinde mağaza.
Hemen prim yo WhatsApp ma.
Kendimizi de görüyoruz abi.
Ben oradan topluyorum siparişleri.
Evet o güzelmiş.
Tepsiyle yapıyorum. Elimde alet var, elimde cihaz.
Tabii tabii çift şeyi var.
El
Kendini kanka bunun stick'i var işte, vlog çekerken öyle kullanabiliyorsun.
Onda
Kendini görüyor işte. Kadrajda
şey düşüyor. Sistemden sipariş düşüyor. Barkodlarını okutarak topluyorum.
Hayır hayır.
Ondan sonra
Stresliymiş ama.
işte bazı ürünler olmuyor. Bunun için tekrar mağazanın içine gitmek gerekiyor. Meyve sebzenin hepsi olmuyor. Meyve sebze ne var ne yok satıyorsun.
bilgisayar atmam gerekiyor ama ya.
Ya bir geç şuraya geç, konuş öyle.
Meyve sebze ne var yok satıyorsun çünkü. Sıkıntıya giriyor.
Meşhur o şey gibi.
Konuş biraz.
O var.
Senin ama kış geldi. Senin de iş yoğunlaşır.
Kahve içelim abi.
Kameraman Sürekli sen ortalama dakikada kapatacaksın
Yazın neyse. Her yere ezbere olman lazım.
Ya ezberesin zaten de şey oluyor hani o olay muhabbeti ben mağazanın içinde bunu.
Ezberesin biliyorlar.